Gülümse gülümse. Özcan, mutlu musun?
Çok mutlu.
Ben de öyle tahmin ettim.
Gel buraya. Çabuk gel buraya. Çabuk. Çabuk.
Evet.
Demir koyuyorum.
Önder. Önder. Sen o kanaya çıkamazsın abi ya. Mümkün değil. Mümkün değil.
Çıkamam evet.
Mümkün değil.
Sörf tahtasına çıktı.
Çıkamaz ya. Mümkün değil ya. Öyle bir ihtimal yok. Evet. Evet işte. <laughs> Su aygırı. Deniz aslanı. Aynen. Maşallah diyoruz. Abi seni... Oba! <laughs> O efsane oldu. Çok iyiydi.
Evet.
Evet. Bakıyoruz burada kimler var. Kaptan burada. Evet kaptan. İlk gün ne düşünüyorsun? Gerçi ikinci gün değil mi?
Yani benim açımdan Önder'in YouTube kanalına çıkabilmek çok büyük bir şeref. Bu şerefe nail olabilmek için yıllardır denizlerde, 7 denizde yelken açtım.
Yedi yelken açtım.
Dalgaları aştım. Bir sürü mürettebat, iyisiyle kötüsüyle çok güzel anlarımız oldu.
Peki abi, en iyi mürettebatın kimdi?
Öyle başlıyor, eyle bitiyor.
<laughs>
Deniz attıklarım oldu. Surname starts with M.
<laughs> Şu anı kaçırdım ya. <laughs> Evet, kaptanı da çekelim, unutmasın.
Sörf tahtası yaptık. Biz sakat sondan sörf tahtası almıştık.
Zaten bizde şey var.